Gökyüzü Kütüphanesi. Bir zamanlar uzak diyarlarda muhteşem bir kütüphane vardı. Ancak bu kütüphane sıradan kütüphanelerden farklıydı. Çünkü bu kütüphane gökyüzündeydi. Evet, yanlış duymadınız. Bulutların üzerinde güneşin ve ayın arasında yıldızların parıltığı parıltısından yer alan bir kütüphane. Adını herkesin bildiği ama kimse tarafından ziyaret edilmemiş. Bu kütüphane her türlü hikayeyi içinde barındırıyor. Burada peri masalları, ejderha maceraları, uzay yolculukları ve daha pek çok fantastik öykü vardı. Ancak bu kütüphanenin ön, en önemli özel, özel özelliği sadece, sadece küçük, küçük kitapların değil, bulutların arasında dolaşan hikaye perilerinin de bulunmasıydı. Bu hikaye perileri çocukların hayal gücünü beslemek için bulutta asılı süzülü ve dünyadaki çocuklar masal anlatırdı. Her gece yıldızlar parlayıp ay yükseldiğinde gökyüzü kütüphanesinden bir hikaye perisi yıldırım hızıyla dünyaya iner ve, ve bir masal anlatırdı. İşte bu masal, masallardan birini dinlemeye hazır mısınız? Öyleyse gözlerinizi kapatın, hayal gücünüzü açın ve macera, maceraya hazır olun. Çünkü şimdi size gökyüzü kütüphanesinden bir masal getirdim. Bir gün gökyüzü kütüphanesinden bir hikaye perisi olan Ferah özel bir kitap buldu. Bu kitap eski ve tozlu sayfalarıyla diğerlerinden farklıydı. Adı Kayıp Prens ve Büyülü Kitap idi. Fa, farenin gözleri bu kita, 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 kitaba iliş, iliştiği anda bir ışık hüzmesi, hüz, hüzmesi yayıldı ve kitap aniden açıldı. Sayfalar arasında kaybolan Ferah kendini bir pire, pire, prensin büyülü diyarında buldu. Burası sonsuz bir ormanın derinliklerinde, masalsı bu bir karanlığın kalbindeydi. Ancak krallığın su huzursuzluğu çünkü huzur, huzursuzdu. Çünkü prensin hattının bozulmasıyla huzursuzluk çıkmıştı. Ferah prensin kitabının sayfalarında ha, hapsolduğunu ve gerçek dünyaya geri dönmesi için yardıma ihtiyacı olduğunu fark etti. Ancak bunu yapabilmek için prensin kayıp olduğu yere gitmesi gerekiyordu. Bu zorlu görevde Ferah'a ormanın bilgesi olan May, Mayşu, May, Maykuş yardımcı oldu. Birlikte macera dolu bir yolculuğa çıktılar. Tehlikelerle dolu ormanı geçtiler. Büyülü yaratıklarla karşılaştılar ve sonunda kayıp prensin sakladığı gizli mağaraya ulaştılar.
Ancak mağaranın kapısını açmak için bir sırrı çö- çözmeleri gerekiyordu. Ve bu sır Kayıp Prens ve Büyülü kitabın sayfa, sayfalarındaki gizli sayfalarında gizliydi. Ferah ve Pay, Baykuş yardımcı zor, zor, zorlu bu bulmacaları çözerek kapıyı açtılar ve prens kurtarmak için içeri girdiler. İşte bu burada masalın geri kapalı kalanı sizleri bekliyor. Peki fare ve Masum yardım, yardımcının macerası nasıl sonuçlanacak? Kayıp Prens ve ve ve, ve Kayıp Prens geri dönebilmek geri dönebilecek mi? Tüm bu soruların cevabı sadece Gökyüzü Kütüphanesi'nde saklı. Bir gün masal a, a, an, anlatmak için Gökyüzü Kütüphanesi'nden bir hikaye perisi dünyaya indi. Adı Pırıltı'ydı. Pırıltı ço- çocukların en sevdiği masallardan birisini anlatmaya karar verdi. Kayıp Elmas Orman'ın macerası. Uzak yerlerde büyülü bir orman vardı. Bu ormanda adı, bu ormanın adı Kayıp Elmas Ormanı'ydı. İçinde, içinde her türlü renk ve şekil, şekildeki değerli taşlarla dolu devasa elmas ağaçları bulunuyordu. Ancak bir gün karanlığın